Olarak kuvvet bulmasını sağlarlar. Fekezalikel insanu, işte insan da bu şekildedir. Madame mübtelen bi maradil kalbi, kalbin hastalığına müptela olduğu müddetçe, kema kâle teala fi kulubihim maradun, Allah-u Celle Hazretlerinde buyurduğu gibi fi kulubihim maradun, onların kalplerinde hastalık vardır. İşte bu kalpteki hastalık var olmaya devam ettiği müddetçe la tenfa'uhu ibadetun ve ta'atun aslen, onun yapmış olduğu ibadetinde, taatında bir menfaati ona dönmeyecek. Niye? Çünkü kalbi hasta olduğu müddetçe kişi yapmış olduğu ibadet, yapmış olduğu taat, bunların hepsi ya riyadan olacak ya başka bir menfaatten olacak. Nefis ya öncesinde ya esnasında ya sonrasında o ibadeti çalacak. Onun yüzünden yapmış oldukları ona kalbi hasta olduğu müddetçe ve bu hastalığın izalesine girişmediği müddetçe yapmış olduğu ibadetler ona bir fayda vermeyecek. İnsanın yapmış olduğu ibadetlerde nefis şeytan, İmam Rabbani Hazretleri başka bir mektubunda buyuruyor. Müptedinin bütün amellerine illaki nefis şeytan karışır. Mahza halis Allah için olması, ela lillahi dinul halis, halis olan ibadet, halis olan din Allah içindir. O ayet-i kerimenin içerisine girmesi mümkün değildir. Mutlaka nefis ya ibadetten önce bir riya karıştırır, niyetini bozar, ya ibadet esnasında bir riya karıştırır, bir şey karıştırır, niyetini bozar veya ibadeti halisane bitirmeye muvaffak olsa da ibadetten sonra dayanamaz, İlla bir riya karıştırır, bir şey karıştırır, niyetini bozar. Onun yüzünden kendisine menfaati tam manasıyla gelemez. Bel hiye mudirratun, hatta öyle seviyeye gelir ki bazı insanlar kalbinde gerçek manada maraz olan kişi yaptığı ibadeti yapmasa ona daha faydalı, yaptığı için kendine daha zararlı, o hale dahi gelebilir insan. Öyle bir seviyeye dahi düşebilir. Lehu bel hiye mudirrun lehu, belki ona zararlı olur. Ne gibi? Rubbetalin lil Kur'ani vel Kur'anu yel'anuhu. Hadis-i şerif. Rubbetalin lil Kur'an, Kur'an-ı Kerim'i okuyan bazı kimseler vardır ki vel Kur'anu yel'anuhu, Kur'an onu tel'in eder. Kur'an onu lanetler, Kur'an ona gazap eder. Bazı Kur'an okuyan insanlar da öyledir. Hadisun ma'rufun. Bu çok maruf, çok meşhur bir hadistir. Başka bir hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem rubbe saimin, bazı oruç tutanlar vardır ki leyse min siyamihi illa el cu'u ve zama'u. Onun orucundan sadece açlık ve susuzluk hasıl oldu. Oruç tuttu, tuttu oruçtan sadece aç kaldı, susuz kaldı, başka hiçbir işe yaramadı. Allah katında zerre işe yaramadı. Böyle bir neticeye de varabilir. Mevla Teala böyle olmaktan bizleri muhafaza eylesin.
Yaptığımız ibadetlerin ahirette yüzümüze çalınmasından Mevla muhafaza eylesin. Öyle bir gün önümüzde bizi bekliyor. Mevla Teala o güne güzel hazırlık yapabilmeyi bizlere muvaffak eylesin. Haberun sahihun. Bunların hepsi sahih haberler. Nasıl sahih olmasın? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunları buyurdu. O dediyse sahihtir. Fe atibbaul kulubi. Bundan dolayı nasıl dünya hekimleri önce hastalığı gidermeye gayret ediyorlar. Ondan sonra yemeğe geçiyorlar. Ne yapıyorlar? Yemek yemeyecek diyor. Serum veriyor. Yemek yedirmiyor doğru düzgün. Neden? Çünkü ona yemek yemesi zararlı. Önce hastalığın giderilmesi lazım. Bu şekilde davranıyorlar yerine göre. Fe atibbâ'ul kulubi, kalp tabipleri olan Allah dostları da eydan aynı şekilde ye'murûne evvelen bi izaletil maradi, önce hastalığın izalesini emrediyorlar. Ve zâlikel maradu, bu hastalık ise ibaretun an taallukil kalbi bi gayril hakkı sivahu subhanahu ve teala, Allah-u Celal Hazretlerinin gayrısıyla olan kalbin alakası. Allah-u Celal Hazretlerinin gayrısıyla kalp taalluk ettiği için, Allah'ın dışındaki diğer şeylerle kalp meşgul olduğu için, onlara meftun olduğu için, Allah'ı onları zikretmekten, hatırlamaktan Allah'ı hatırlayamadığı için kalp hasta olmuş oluyor. Kalbin hastalığı budur. Bel huve taallukul insani bi nefsihi. İmam Rabbani Hazretleri burada çok farklı bir şeye değiniyor. Diyor ki bel huve taallukul insani bi nefsihi. Bilakis bu taalluk aslında masivaullah'a değil, yani masivaullah dediğimiz her şeye taalluk etmiyor insanın kalbi. Bilakis kendi nefsine sadece taalluk ediyor. Başka bir mektubunda İmam Rabbani Hazretleri anlatıyor. İnsanın kalbi iki şeyden birine taalluk eder. Aslında bir üçüncüsü yoktur. Nedir o? Ya Allah'a taalluk eder ya da nefsine taalluk eder buyuruyor. İnsanın kalbi iki şeyden birine taalluk eder. Masiva Allah'a taalluk eder derken ki kastı bu. İmam Rabbani Hazretleri insanın kalbi ya Allah'a taalluk eder ya kendi nefsine taalluk eder. Allah-u Celal Hazretlerine taalluk ettiği zaman da tam manasıyla artık geri kalan şeylerle bütün meşguliyeti, iş yaparken yaptığı işle olan meşguliyeti Allah içindir. O Allah için olmaktan çıkmaz. Birisini seviyorsa sevgisi Allah içindir. Allah için olmaktan çıkmaz. Birisine gazap ediyorsa Allah içindir. Allah için olmaktan çıkmaz. Böyle olunca hayatında var olan her şey Allah'a raci olmuş oluyor. Ama diyor insan bir ikinci şeyi daha sevebilir. O da ne? Kendi nefsi. Eğer kendi nefsini severse işte yapmış olduğu bütün işlerde bir şekilde kendi nefsine raci olmuş oluyor.
Onun yüzünden buyuruyor bel huve taallukul insani bi nefsi. Aslında masivaullah'ta taalluk derken Allah'ın dışındaki her şeye, paraya, mala, arabaya vesaireye bunlara olan sevgisinden maksat taallukul insani bi nefsi, insanın kendi nefsiyle olan taallukudur. Fe innel insane, çünkü insan kullu ma yuhibbuhu ve yatlubuhu innema yuhibbuhu ve yatlubuhu li nefsihi. Neyi severse, neyi talep ederse bunu kendi nefsi için sevmiş ve talep etmiş olur. Fe in ahabbe evlâdehu yuhibbuhum li nefsihi. Bu mertebeye gelmemiş, Allah'ı sevme derecesine ulaşamamış olan kişi evladını seviyorsa kendi nefsi için sever. Ve kezalikel emvalu, aynı şekilde malı seviyorsa kendi nefsi için sever. Dünya için değil, Allah için değil, kendi nefsi için sever. Halid-i Bağdadi Hazretleri'nin Kuddise sirruhu çok güzel bir duası var. Ya Rabbi bize dinimiz için dünyalık nasip eyle. Ya Rabbi bize dinimiz için dünyalık nasip eyle. Niye? Çünkü dünyalık olacak. Bu dünyalık olmadan hayatın idamesi mümkün değil. Hatta dünyalığın bazen bol bol olması gerekiyor ki ne olacak? İnsan kendi hayatını idame ettirebildiği gibi medreselere de yardım edebilecek, camilere de yardım edebilecek, fakirlere de yardım edebilecek. Bunlar için de, bunu yapabilmek için de bol bol malı olması gerekir insanın. Ama insanın bol bol malı olunca ne oluyor? O kendi için bir mutlaka fitne oluyor. Onun yüzünden hiç mal olmasa yaşayamaz. Bol bol malı hiç Müslümanların olmasa bu durumda İslam güçlenemez. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilk iman edenlerin içerisinde Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh çok zengin idi. Hazreti Osman radıyallahu anh çok zengin idi. Onlar ne yaptılar? Bütün mallarını Allah yolunda feda ettiler. Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh bütün malı tükendi. Hazreti Osman radıyallahu anh'a ise Mevla Teala ayrı bir bereket verdi. Onun malı verdikçe çoğaldı, verdikçe çoğaldı. Farklı farklı tecelliler bunlar. Verdikçe çoğaldı. Mevla Teala'nın yolunda harcamaya devam etti. Harcadı da harcadı. Tabii bu ne olmuş oldu? Dini için dünyalık Mevla Teala nasip etmiş oldu. Dini için dünyalık. Böyle de gerekiyor. Dini için dünyalık. Mevla Teala kimseye el açmayacak şekilde hem kendi nefsimiz için kimseye el açmayacak, hem medreselerimiz için, camilerimiz için, fakirlerimiz için kimseye el açmayacak şekilde dinimiz için olan dünyalık bizlere nasip eylesin. Ve kezalikel envalu, aynı şekilde mallar da insan önce kendi nefsi için sever.
Ve riyasetu, baş olmayı da insan kendi nefsi için sever. Öne geçmeyi, baş olmayı da kendi nefsi için sever. Ama bunun bir de Allah için olma ihtimali de vardır. Hulefai Raşidin'de olduğu gibi. Hulefai Raşidin efendilerimiz Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali radıyallahu anh mecmain. Onlar ne yaptılar? Devletin başında idiler. Hatta belli dönemlerde savaşlar bile çıktı ama bunların hiçbiri nefsani asla değildi. Ehl-i sünnet vel cemaat inancını insanın ehl-i sünnet vel cemaat olup olmadığı burada ayrılır. Hazreti Ali radıyallahu anh, Hazreti Muaviye radıyallahu anh arasında bir savaş çıktı. Niçin? İkisi de Allah'ın rızasını temenni ediyor idi. Aralarında görüş farklılığı vardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra Hazreti Ali radıyallahu anh bu hususta haklıydı. Daha doğru görüş, içtihat sahibi olandı. Hazreti Muaviye radıyallahu anh yine Allah için bu işe girişmişti. O da kendi nefsi için değil, riyaset sevgisi için değil, Allah için yaptı. Ama içtihadında hata etmiş oldu. Ehl-i sünnetin inancı budur. Bunun ötesinde başka bir şey yoktur. Ve riyaset de kimi zaman nefsani olur. Onlardan sonra gelenlerde olduğu gibi. Ama kimi zaman Allah için olabilir. Ama bu riyasetin Allah için olması çok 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 zordur. En çok İmam Rabbani Hazretleri başka bir mektubunda öyle buyuruyor. İnsanın kalbinden en son çıkacak olan sevgi baş olma sevgisidir. Riyaset sevgisi. Ve cah ve makam sevgisi. İşte bunlar da insan kendi nefsi için sever. Fe'ma'buduhu, böyle olunca fil hakikati, hakikatte böyle olunca o kişinin mabudu, yani yapmış olduğu ibadetlerde ibadet ettiği kişi, kendisine yöneldiği şey el hakikatu fil hakikati, hakikatte huve nefsuhu, nefsi oldu. Aslında nefsine ibadet ediyor olmuş oldu. Allah muhafaza. فَمَا دَامَ الْاِنْسَانُ لَمْ يَتَخَلَّصْ مِنْ هَذَا التَّعَلُّقِ وَالْاِرْتِبَاطِ, İnsan bu taalluktan, bu irtibattan halis kurtulmadığı müddetçe la veche li raca'in necati, kurtuluş imkanı söz konusu değildir. İnsan bunlardan tam manasıyla kendini sıyırmadığı müddetçe kurtuluş mümkün değildir. Fe fikru izaleti hâzel maradi, bu hastalığın izalesi düşüncesi lazimin lil ulemâi ulil elbab, akıl sahibi, görüş sahibi olan ulemaya lazımdır. Bu hastalığın bir an önce izale edilmesinin gayret edilmesi lazımdır. Vel hukemâi zevil ebsari, ve basiret sahibi hekimlere de lazımdır. Ve yekfi men lehu fehmun işaretun, kendisi için, yani kendi anlayışı olan, ve yekfi men lehu fehmun, kendi anlayabilen, anlayışı olan kimse için işaretun, işaret yeterlidir.
El arifu yekfihil işare deriz ya, onu yani o ifade arife işaret yeter. Daha detaylı anlatıma size ihtiyaç yoktur buyuruyor İmam Rabbani Hazretleri. Mevla Teala burada buyurulduğu gibi etrafında var olan bütün sevgileri kendisine irca ettirmeyi bize muvaffak eylesin. Efendi Hazretlerimiz bir sohbetinde öyle buyuruyor. Biz bu dünyaya yemekler için, içmekler için, gezmekler için özel taksilerde, kendi ifadesi, özel taksilerde keyif yapmak için gelmedik. Yani için geldik, Allah için geldik, Allah'ı bulmak için geldik. Onlar da olacak buyuruyor ama bizim asıl maksadımız o değil. Mevla bizi kendini bulmak için gönderdi. Mevla Teala gönderiliş maksadımıza muvafık bir hayat nasip eylesin. İsmet Garibullah Büyükşehir Efendi Kuddise Sirruhu Çün ekmel mürşid oldu sırrı deyyan babı derbeyani adab-ı mürşidan fi ta'limi tarikatil aliyeti lirricali ve nisai ve sıbyan vel can. Erkeklere, kadınlara, çocuklara ve cinlere tarikat talimi nasıl olacak? Bunun beyanında olan baba gelmiştik. Mustafa İsmet Garibullah Hazretleri Besmele, Hamdele ve Allah'ın sıfatlarıyla alakalı babları bitirdikten sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de faziletiyle alakalı hususi bir bab açmış. Ardından onu da bitirdikten sonra teker teker tarikatın usulleriyle alakalı fasıllara başlamış oldu. Bu fasılda tarikat talimi nasıl yapılmalıdır bundan bahsetti. Ardından istihareden İsmet Garibullah Hazretleri bahsetti. İstihare yapılması gerektiğinden, mutlaka istihare usulüne dikkat edilmesi gerektiğinden bahsetti. Ama hususi durumlarda istihare, mürşidin kalbi istihare makamı olduğu için, kamil mükemmel mürşidin kalbi istihare makamı olduğundan dolayı böyle hususi durumlarda kamil mükemmel mürşid yine ne yapabilir? Direkt istical durumunda, bu isticalde mahsustur ifadesini kullanmıştı. İsticalde mahsus olan bu durumda ne yapabilir? Müridine mürşid tarikat dersini istiharesiz talim eder ama daha sonra istihareyi yine kendisine verir. Hatta bununla alakalı Efendi Hazretlerimizin bir kıssasından da bahsetmiş idik. Şeyh Nemir kendisinden ders almak istediğinde istihare yapmam diyor. Neden diyor Efendi Hazretlerimiz? O da diyor ki rüyamda dedemi gördüm Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. O bana bu zattan ders al dedi. Bu saatten sonra ben istihare yapmam diyor. Ardından Efendi Hazretlerimiz bu hususi durumda kendisine ders veriyor. Ondan sonra kulağına eğiliyor. Diyor ki yine usuldendir. Sen yine istihare yap buyuruyor. İsmet Garibullah Hazretleri'nin burada ifade ettiğini uyguluyor. Çün ekmel mürşit oldu sırrı deyan. Neden? Çünkü mürşit Allah'ın sırrıdır. Makamı istihare kalbi burhan. Onun kalbi makamı istiharedir. Mevla Teala ona göstermek istediğini maşa gösterir. Veli adab-ı eslaf oldu şayan, ancak veli ve lakin ancak adab-ı eslaf, geçmiş büyüklerimizin adabı oldu şayan, riayet etmeye yine şayandır. Onun yüzünden bu sünnettir ki makbul ola insan, bu sünnettir, istihare sünnettir. Bu sünnete yine uymak gerekir. Bu böyle insan eğer istihare gibi sünnetlere uyarsa ne yapar? Makbul olan insanlardan olur. Gözet adabı gel hakka gidelim, cemali ba kemali seyredelim, edepleri gözet buyuruyor Mustafa İsmet Garibullah Büyükşehir Efendi Kuddise Ruhu. Edeplerin gözetilmesi çok mühim. Her şeyin bir edebi var. Zikrin de bir edebi var, tarikatın bir edebi var, oturmanın kalkmanın bir edebi var, adab muaşeretin edebi var. Bu edeplere riayet etmek. Efendi Hazretlerimiz edebi tarif ederken bir şeyi bilmek ilim, onu yapmak amel, ikisi birden edep. Ne demek ikisi birden edep? Yani bir insan yapılması gereken doğruyu biliyorsa ve onu yapıyorsa o insan edepli insan olmuş oluyor. Doğruyu bilecek ve o doğruyu hayatına işleyecek. Doğruyu biliyor ama hayatına işlemiyorsa en edepsiz oluyor. Doğruyu bilmiyorsa, onun için yapmıyorsa edepsiz. Doğruyu hiç bilmiyor, doğruyu hiç bilmiyor, onun için yapmıyorsa edepsiz. Doğruyu biliyor ama buna rağmen yapmıyorsa en edepsiz insan olmuş oluyor. Doğruyu bilen, bildiği doğruyu da uygulayan edepli insan olmuş oluyor. Mevla Teala bizleri edeplilerden eylesin. Tarikat talim ile ger sonra ol, daha sonra tarikat talim edersin diyor istihareden sonra. İderse istikamet hak açar yol. Eğer istikamet ederse mürid, Allah-u Zülcelal Hazretleri o müride bir yol açar.
Eğer tarikatında istikamet ederse, gevşeklik etmezse, zikirlerini tam yaparsa Allah-u Zülcelal Hazretleri o kişiye bir yol açar. Mevla Teala böyle tam yapanlardan eylesin cümlemizi. Hiç dersini asla aksatmayanlardan eylesin Mevla Teala. Huzur üzere istendiği gibi yapanlardan eylesin. Değilse müstakim, hak rahmeti bol. Yine diyor ki Mustafa İsmet Garibullah Hazretleri, eğer müstakim değilse, böyle bir gidiyor bir geliyor, bir düşüyor bir kalkıyor, böyleyse o zaman hak rahmeti bol. Yine Allah'ın rahmeti boldur. Gazap etme huda, belki açar yol. Sen yine diyor gazap etme ona. Neden? Çünkü Mevla belki açar, belki bir yol açar. Mevla Teala belki bir yol açar. Tarahhum kıl ibade, gel gidelim cemal ba kemal seyredelim. İbadet tarahhum kıl. Yani rahmet, merhamet nazarıyla bak. Bizim de öyle olmamız lazım. Zaten bizim o kadar yamuklarımız var. Mevla Teala bize rahmet nazarıyla bakıyor. Allah Resulü bize rahmet nazarıyla bakıyor. Öyle üzerimize belalar yağmıyor. Allah dostları bize rahmet nazarıyla bakıyor, elimizden tutuyor. Biz de yanlış bir şey gördüğümüzde yanlış yapana rahmet nazarıyla bakıp ne yapmak lazım? Ona tarahhum kıl. Keşke böyle yapmasaydı diye rahmet nazarıyla bakmak lazım. Gazap nazarıyla niye böyle yaptı, onun ağzını burnunu kıracağım diye değil. Rahmet nazarıyla yaptığı şey yanlış olduğu için aslında kendine zarar veriyor. Onun dahi farkında değil. Böyle bakmak lazım. Mevla Teala bizim ayıplarımızı setreylesin. Mevla Teala bize rahmet nazarıyla nazar eylesin. Aziz sen salike çok verme nispet. Bu beytin son, bu babın son beyti. Aziz sen salike çok verme nispet. Sen salike çok nispet verme. Sen evvel kalbi talim kıl inayet. Bizim tarikatımızda da böyle zaten. İlk kalp latifi, kalp dersi. Önce kalbi talim eyle. Lataif sonra ver varsa istikamet. Eğer istikamet etmeyi becerebilirse daha sonra lataife geçmiş olursun diyor. Çü birden olsa bilmez sonra kıymet. Birden olursa kıymet bilmez. Gerçekten de böyledir. İnsan dünyalıkta da böyledir. Birden dünyalıkta miras malı kıymetsiz olur derler. Niye? Miras malı beleş olduğu için, hiçbir zahmetle elde edilmediği için, bir anda insana geldiği için kıymetini bilmez insan. Onun yüzünden ahiret feyzi de böyledir. Bir anda gelir, kıymetini bilmez. Onun yüzünden uğraşsın, almaya, celbetmeye istikamet göstersin buyuruyor. Bilur kamil bu sırrı gel gidelim. Eğer mürşit kamil ise zaten bu sırrı bilir. Gel gidelim cemali ba kemale seyredelim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.